Ramazan bayramına sayılı günler kala liderlerin bayramı nerede geçireceği de merak ediliyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan her bayram olduğu gibi bu bayramda da yoğun mesaisine ara vererek Ramazan bayramını İstanbul'da ailesiyle geçirecek. Siyasi parti liderleriyle de her sene Arefe günü bayramlaşan Erdoğan'ın siyasete kısa bir mola vermesi bekleniyor. Her bayramın ilk günü bayram namazının ardından MHP kurucu Genel Başkanı Alparslan Türkeş'in kabrini ziyaret eden MHP lideri Devlet Bahçeli ise geçirdiği rahatsızlık nedeniyle istirahatine devam ederken mesaisine Ramazan bayramı dönüşünde başlaması bekleniyor. İBB soruşturmasının başladığı ilk günden bu yana İstanbul'da olan CHP Genel Başkanı Özgür Özel ise her bayramı memleketi Manisa'da ailesiyle geçirirken bu Ramazan bayramında İstanbul Saraçhane'de olacak. İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu ise bayram klasiğini bozmayarak Ramazan bayramını Ankara'da ailesiyle geçirecek. Liderler Ramazan bayramında siyasete mola verirken parti kurmayları Ramazan bayramının ikinci gününde parti genel merkezlerinde bayramlaşacak. Bayramlaşma takvimi belli olmuşken bu bayram alışılmışın dışına çıkılacak. Hem AK Parti hem de MHP ilk kez DEM Parti ile bayramlaşacak. Terörsüz Türkiye çağrısının ardından yaşanan gelişmelerin devam etmesi ve sürece katkı sağlaması amacıyla temaslar bayramda da devam edecek. Öte yandan AK Parti ve MHP bu bayram CHP ile bayramlaşmayacak.